Herkese selam millet. Gençler bugün sizlere Instagram'da şifrenizi nasıl değiştirirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi ben deneme bir hesap açtım, deneme. Yani yeni bir hesap açtım video çekmek için. Şimdi arkadaşlar yapmak için ilk öncelikle ana sayfanızdayken şurada bir ben burayı büyük ihtimal montajda işaretlerim. Şuraya tıklıyoruz. Şu profil resmi olan yere. Sonra buradan 3 tıka tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buradan ayarlara giriyoruz. Buradan güvenlik. Buradan şifre. Buraya mevcut şifrenizi giriyorsunuz. Buraya da yeni şifrenizi giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar buradan tike tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi şifre kaydedildi. Şifre değiştirme arkadaşlar bu kadardı. Kolay bir işlemdi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer sorununuzu çözebildiysem, yardımcı olabildiysem yorumlara belirtmeyi, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.